Ben Pervizhan Beşer, Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı 35 kilometre Yüksekova ilçesinden uzak Onbaşlar köyünde 25 yıldır muhtarlık görevi sürdürmekteyim. Ben 25 yılı bir asır olarak biliyorum. Bu 25 yıl çok uzun bir süre olduğu için köylülerin isteği tekrar muhtarlığını devam ettirmektir. Yalnız 25 yıl çok uzun bir süre olduğu için artık bir gence bırakmak istiyorum. Benim köylüler de çok hepsi değerli insanlardır. Benim köylüler 25 yıl içerisinde hiç bana karşı bir aday dahi çıkarmamışlar. Fakat artık muhtarlığın da bir süresi olması lazım. Gençlerimiz var, okuyan gençler var. Bir gence bırakacağız. O genceyi de tecrübemizle birlikte onu desteklemektir. Ben o gencin arkasından duracağım. Köylüler de çok hepsi değerli insanlardır. Çok onları da hayatta ben bırakmam ki, yalnız onlardan özür istiyorum. Çünkü çok uzun bir süredir muhtarlık görevimi yapmaktayım. Artık koltuğu bir sürede de bırakmak lazım. Gençlerimiz var. O gençleri yerimize gelmesi lazım. Onlar da bu görevi sürdürmesi lazım. Bir insanın 25 yıl görevden olduğu sürece bir çocuk 1 yaşındaysa 25 yaşına gelmiş. O insan bilmez hani o insanın görevde görevini doğru yapmış mı yapmamış mı? Eğer değişirse benden iyiyse demek ben görevimi tam yapmamışım. Benden kötüyse helal olsun demek ben görevimi yapmışım. O yüzden ben köylülerden hepsinden özür istiyorum. Artık muhtarlığı bırakıyorum. Bir gence bırakıyorum. O gence destek vermeye hazırız. Artık milletimiz de bunu anlaması lazım. Köylülerim de bunu anlaması lazım. Köylülerimi de çok seviyorum. İnan ki ben köylerime de kırma, elimden gelene kadar bu 30-25 yıl içerisinde sınır bölgesinde elimden geleni de köylere destek olmuşum. Her köylerin ağzı olmuşum. Köylerin yol konusunda, okul konusunda okullara değer veren bir insanım. Hiçbir köyümü okulsuz bırakmadım. Artık yolsuz da yolumuz asfalttır. Köylüler de inanıyorum benden memnun olduğunu. Ama köylüler de beni affetsin. Artık muhtarlığı bir gence bırakmak istiyorum. Eğer ben bir köylünün kalbini de kırmışsam, ben o köylüden özür diliyorum. İnanmıyorum köylünün kalbini kırmışsam. Ama ben hakkımı bütün köylülerime halal ediyorum. İnanıyorum onlar da beni halal edecekler.
Yalnız köylüler bilsin ki benim yerime gelen o gencin yanındayım, beraberim tecrübemle. Onu hayatta köylülerimin ihtiyaçlarını karşılarına kadar ben o köyü, o muhtarla birlikteyim. Ben o muhtardan hiç ayrılmayacağım. Bir hoca olarak o muhtarın yanında duracağım sonuna kadar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.